Danişmentliler bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra Anadolu'da kurulan ilk beyliklerdendir. Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beyliktir. Danişmentliler Kayseri, Tokat, Amasya, Sivas ve çevresinde faaliyet yürütmüşlerdir, egemenlik kurmuşlardır. Danişmentlere baktığımız takdirde en önemli yapılarından bir tanesi Tokat'taki Yağıbasan Medresesi'dir. Anadolu'daki ilk medrese içerisinde yer almaktadır. Kayseri'ye baktığımız takdirde ise şu an çekimini yapmış olduğumuz Kayseri Ulu Camii, diğer bir ismiyle Cami-i Kebir, önemli yapılarından bir tanesidir. Yine Kayseri içerisinde yer alan Gülük Camii de bunlara örnek olarak gösterilebilir.